Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. yirmi iki yirmi sekiz Mayıs haftası yükseleni yengeç, ay burcu yengeç, e, güneş burcu yengeç olan arkadaşlarımın hemen tarot açılımını başlatalım istiyorum. Niyetiniz niyetim, enerjiniz enerjim olsun. Ta ki okumamız, açılımımız bitene kadar arkadaşlarım hemen başladık. Siz de niyetlerinizi alın. yirmi iki yirmi sekiz haftası sizin bakalım durumunuz, süreciniz ne olacak? Hemen başladık arkadaşlarım. En son meleklerimizden mesaj alacağız. Açılımımıza devam edeceğiz. Hemen melek mesajımızı da aldıktan sonra yengeçler yirmi iki yirmi sekiz Mayıs haftası açılımınızı başlatmak üzere oluyoruz. Hemen açalım kartlarımızı. Bir pozitif bir sürece gireceksiniz. Artık o karanlık yanlarınızı kapatacaksınız. Pozitif bir hayat hafta ilerletmek istiyorsunuz. Ne kadar kendimden uzak bir açılım yapıyorum. Şöyle hemen yaklaştıralım. Kartlarımız hazır. Ee, yengeçler, ben de hazır. Siz de hazırsanız. Evet, pozitif hareketle ilerlemek istiyorsunuz. Kara bulutları dağıtmak, sekizi geçen bir zamanda kendinize zaman ayırıp olanı olduğu gibi kendinize de yansıtmak ve etrafınızdaki insanlara da yansıtmak istediğinizi ve e, sizler arkadaşlar e, ne demişiz? E, sizler artık o sıkıntılı süreçlerden de çıkmak istediğinizi bize söylüyorsunuz. Her neyse bir hayatınızda bir şeyler var. Hızlı olmasını istediğiniz, gelecek olan bir haberiniz var. Bunun en hızlı şekilde olacağı o haber gelecek. Geri dönüş yoktur. Yola çıkmış artık. Ee, ve sizler arkadaşlar bir haber bekliyorsanız, bir iletişim söz konusuysa bu hafta olması olanağının çok ama çok yüksek olduğunu bize söyler.
Evet, o durağan enerjilerden çıkıyorsunuz. Kendi kendinizi yaşattığınız o sıkıntılardan aydınlanacağınız bir hafta dilimindesiniz, hafta içindesiniz. Artık o kendi benliğinizde ruhsal bir büyünü, büyüm, büyüm, ay, ruhsal bir büyüme şekli, ruhsal olgunlaşma, e, kendi o içsel dünyanızdaki o güzellikleri artık etrafınıza dağıtma eylemindesiniz. Göstermek istediğinizi de bize söylüyorsunuz bir nevi arkadaşlar. Bir mücadele vermişsiniz hayatınızda, dinlenmeye çekilmişsiniz. Size hayatınızda çok e, yoğun bir dönemi geride bıraktığınızı gösterir. Zor bir dönemden geçilmiş, zor bir dönemi artık geride bıraktığınızdan kaynaklı sen biraz dinlenip e, kendi güvenlik alanında e, kendini dinleyerek sistemde size kendi kendinizi yüzleşmeye ve eğer bir rahatsızlık geçiriyorsanız bu hafta iyileşmeniz de söz konusu dedi arkadaşlar. Bize bunu da söyledi bir nevi. Tutku ve tutkulu ve arzulu bir haftadan geçecek olacak geçen sizler çok yorulmuş, çok sıkıntılı bir süreçten geçmiş, üstelenmiş. Üstünüzde çok fazla sıkıntınız var, yükünüz var. Bunları bu hafta atmak ve bitirmek, sağlıklı düşünmek ve sağlıklı bir şekilde inançlı, kararlı devam eden sizler ilerlemeye çok güçlü bir ilerlemek için çok güçlüsünüz. O gücünüzü de hissediyor. Ne kadar e, zorluklarınız olsa da, sırtınızda yükleriniz olsa da sizler bunu bu hafta aşacak ve aydınlığa kavuşacaksınız. Biraz nefes alın. Bu üstlendiğiniz bu yükler, bu sıkıntılardan kaynaklı birazcık nefes alma vaktinin iletişim ve haberleşme, pes etmek istemiyorsunuz. Çevresinin etkisine açık olmak istemediğiniz ve kendi kendinize empati kurduğunuz, şefkatli ve duyarlı, sorumluluktan da kaçmak, hayal dünyasında yaşamak, çekicilik, sevimlilik, cazibe, maddi açıdan da şans, hayatınızın keyfini çıkaracağınız varlıklı bir e, süreçten geçiyorsunuz. Varlığınızı da bu kaybetmemek adına maddiyatınızı bu hafta harcayabilirsiniz. Hazıra dağa dayanmaz derler ya arkadaşlar. Bu maddiyatınız bağımlılık, alışveriş bir bağımlılığı olan sizler bunu elinizdekini kaybedersiniz. Çok alışverişe, çok açılmaya, tedbirli olmaya sizi davet etti kartlarımız aslında. Çevresinin etkisi altında olan sizler artık bunlardan kurtulmak istiyorsunuz. Şefkatli ve duyarlı bir şekilde sorumluluk da alarak hayal dünyasında yaşamak istemeyip bu hayal dünyasından çıkacak olan sizler pes etme noktasına ne kadar da gelseniz de bununla da sınansanız da mütevazi, mütevazi bir yaşam tarzı içinde olan sizler ruhsal derinlikler, felsefik bir yaşam içinde iletişim isteği, haberleşmek isteği, e, araştıran sizler bir takım durumlar, olayları artık araştırdığınızı, çok fazla partnerinizi stokladığınızı, sağlığınızla ilgili sorunlarınız, problemleriniz varsa bunların da çözüm arayışına girdiğinizi, istediğiniz şeylerle yaşadığınız hayat çok farklı. Ya isteklerinizi değiştireceğiniz bir hafta ya da hayatınızı değiştiriyorsunuz. İyileştiğiniz, iyileştiğiniz, yenilendiğiniz ve kabuk değiştirdiğiniz bir süreçten geçen, kendini aydınlatacak yeteri olgunluğa sahip olan siz e, yengeçler e, aydınlanıyorsunuz. Gereken önemli konular var senin hayatında. Bunun da açığa çıkması kavuşturacak, yani kavuşacak e, bir takım durumlarınız, olaylarınızdan kaynaklı çok fazla tecrübe sahibi olmuşsunuz. Sadakat ve doğrulukla ilerleyeceğiniz bir hafta sürecinizdesiniz arkadaşlar. Yanılsamalar var hayatınızda. Bu yanılsamalarla yüzleş ve her şeyin derinliğindeki gerçekliği görmek için tam zamanı dedi size. Yanılsamalar var hayatınızda. Bunlarla yüzleşmek için her şeyin derin, derinliğindeki gerçeği görmek için zaman bu zaman dedi. Aldık, kabul ettik. Hemen meleklerimizin mesajını okuyalım. Kendine güven dedi arkadaşlar. Siz kendinize güvenin artık. İnançlarınızı savunun ve anca ve ancak gerçekten istiyorsan evet de. İnançlarınızı, inançlarınızı savunun. İnanıyorsanız evet deyin. İnanmıyorsanız kesinlikle evet, evet demeyin. Kalbinizi dinleyin. İnancınızı savunun. Ancak gerçekten istiyorsanız evet deyin dedi meleklerimiz. Aldık, kabul ettik ve öyle de oldu. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.